Herkes bunun hakkında konuşuyor. Konyaspor Beşiktaş, kim kazanacak? Süper Lig heyecanına hazır olun. Maç Konya Büyükşehir Belediye Stadyumunda saat 20.30'da başlayacak. Beşiktaş 25 maçta 12 galibiyet, 8 beraberlik ve 5 mağlubiyetle 44 puanla 4. sırada. Gaziantep FK'ya karşı 2-1'lik zorlu bir mağlubiyetin ardından galibiyete açlar. Konyaspor ise 26 maçta 7 galibiyet, 7 beraberlik ve 12 mağlubiyetle 28 puanla 14. sırada. Son 5 lig maçında sadece bir galibiyet alabildi. Bu iki takım en son karşılaştığında İstanbul'da Beşiktaş 2-0 kazanmıştı. Golleri Ciro Immobile ve Rafa Silva atmıştı. Bu maçın hakemi Ali Şansalan. Konyaspor'da bazı cezalı ve sakat oyuncular var. Beşiktaş'ta ise Immobile formda. Bizleri keyifli bir mücadele bekliyor. Maç sonu analizleri için bizi takipte kalın. Orada görüşürüz.